Başla.
Bir varmış bir yokmuş.
Yakınlaştır.
Hemen kapıdan sen sıkıcı varmış.
Şuradan zoomla bak. Şuradan.
Annesi yemek istiyor, babası götürecekmiş. Orada giderken giderken kurdu yattı. Kurduğunu demiş ki, yemek oturuyorum koyun demiş. O yemek koyun demiş, babası çok acıkmış. Nerede oturuyorsun şimdi babaanne demiş. Kısık kulübede oturuyor demiş.
Sonra?
Orada giderken giderken ineği attım. Demiş ki, yemek oturuyorum demiş, batırdık olsun. Bu yemeği demiş, babası çok acıkmış. Nerede oturuyorsun babaannen demiş.
Yusuf kafanı kaldır oğlum.
Küçük kulübede oturuyor demiş. Ne gitmiş? Abi bakmış. Kapı kurt ne girmiş?
Evet.
Sonra bu kıyafeti giymiş.
Sesin çıksın biraz.
Elini çek.
Zannetler
Evet, hadi. Babaannesinin kıyafetlerini giymiş.
Sonra yatmaya başlamış.
Evet. Sonra? Kapıdan seslenmiş.
Kapıdan seslenmiş değil mi? Hayır, kurt bir şey girmiş. Aa, kan şişmiş.
Ama babaanne babaanne diyecekti yani.
Kan şişmiş kurtun.
Tamam. Devam et.
Onu bilmiyor.
Hadi Kerem, babaanne babaanne diye çağırmış.
Gözlerini söyle.
Gel bakalım gel, bu yataklayayım.
Sonra?
Aa, babaanne, seni görüşeceğim bu kadar büyük. Seni büyük şeyindim.
Kulaklığın.
Seni çok sevindim.
Ama söylemedin. Senin kulakların neden bu kadar büyük demedin.
Hızlı konuş.
Seni daha doğmak istedim.
Tamam, devam et. Senin ağzın neden bu kadar büyük demiş.
Seni daha yemek istedim.
Sonra?
Ham. Yutmuş battı kadar.
Evet. Sonra?
Ayşe bırakmadı. Ayağı artık bu battı demiş.
O vermiş. İne yattı.
Evet.
İne demiş de. Baba, baba.
Elini çek.
Bana çıkar çıkar. Gördün mü? Gördüm gördüm demiş. Babaanneme mi gidiyorum demiş.
Evet.
Evet havaya gelmiş. Abi bakmış kutuya kutuya diyor.
Evet. Tamam, devam et.
Böyle yapayım mı?
Öyle yapma. Hayır, devam edebilirsin.
Anne
<laughs> Çekiyorum zaten.
Havum çiçek.
Tamam, babamı da çekiyorum.
Beni de. Bu abiyi de çek.
Hadi karnına taş doldurmuşlara gelmedin.
Bilgisayarda. Geç.
Hadi.
Bir olmuş. Abi bir kokmuş. İçinde taş varmış.
Evet.
Karnında.
Evet. Sonra?
Dur sen sözümü pişiyorsun.
Bitti mi yoksa? Tamam Kerem.
Evet.